Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle popcorn motif yapacağız. Ee, bunun için ben iki milimetrelik bir tığ kullanacağım. Ve şöyle ince sayılabilecek bir e, yünüm var. Ee, hazırsanız başlayalım. İpimi parmağımın etrafında iki kere doluyorum. Birini birinin üstünden, diğerini de tekrar böyle geçirip üstünden bunu çekiyorum. Böylelikle başlangıç ilmeğimi yapmış oluyorum. Ee, bu motifi görmüşsünüzdür. Bayağı aslında büyük bir motif oluyor bir tanesi. Böylelikle aslında battaniye yapımını da kolaylaştırmış oluyor bir bakımdan. Çünkü yapılışı zor bir motif değil. Yani, e, yapabil-, hızlıca yapabileceğiniz bir motif. Ve büyük de olduğu için, e, kolaylıkla bir battaniyeyi kısa sürede bitirebilirsiniz. Diğer küçük motiflerle kıyaslarsak. Kaldırdıktan sonra altı tane zincir çekeceğim. İlk zincire batıyorum. İpimi alıp doğrudan buradan da geçirdim ve böyle bağladım. üç zincir çektim. Bu boşluğa battım ve bir trabzan yaptım. Bunu böyle devam ettiriyorum ve toplamda bu zincirle beraber on altı tane trabzan dolduracağım buraya. Sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Şimdi hemen başladığım ilk üç zincirin üçüncü zincirinden üstünden batıyorum ve doğrudan geçirip bağlıyorum. beş zincir çekiyorum. Bu üç zinciri bir trabzan olarak sayın. Arada da iki zincir var. Öyle düşünün. Hemen şu boşluğa batıyorum ve pardon Buradan batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluktan bir trabzan daha. iki zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa ve bu şekilde tamamına aralarında iki zincir olan bu sefer on altı trabzan yapıyorum. on altıncıyı da buraya yapıyorum. iki zincir çekiyorum ve hemen şuradan bir, iki, üçüncü zincirden battım, bağladım. Şimdi şu boşluğa geçiyorum. Şimdi artık burada popcornlarımızı yapacağız. Ee, bunun için de şöyle şuradan bağlamıştık. Buraya batıp ipi geçirdim ve doğrudan şu halkanın içine geçtim. Şimdi iki, üç zincir çektim. Buraya batıp bu zincirle beraber beş edecek kadar trabzan yapacağım. Yani bunun yanına dört tane trabzan yapacağım. iki, dört, beş. Şimdi popcorn nasıl yapılır? Bunun için bir bilindik yöntem var. Böyle çıkartıyoruz ipi. Buradan üçüncü zincire batacağım. Bunu alıp buradan geçireceğim ve bağlayacağım. Böyle yapılıyor bir. Bunu göstermiş olayım. üç zincir çektim. Bağladığım hariç üç zincir. Yani toplamda dört zincir gibi düşünebilirsiniz. Hemen buraya geçiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş tane trabzanımı yaptım. Bir de popcorn'u böyle yapabilirsiniz. İşinizi çevirin. Buradan batın. İpi doğrudan çıkartın ve tekrar işinizi çevirin. Bu kadar. Bir bağladığım zincir artı üç zincir daha çektim. Şimdi ben buranın tamamını popcornla dolduracağım. on altı tane popcorn'um olacak. Bütün boşluklara bir tane yapıyorum. Ve tekrar görüşürüz. Sonuncu popcorn'umu yapıp bağladım. üç zincirimi de çektim. Şimdi hemen şuradan batıyorum.
Üstünden ipi de oradan geçiriyorum. Bağlamış oluyorum. Ve hemen bu boşluğa geçiyorum. Bir kez daha doğrudan çıkarıyorum. Şimdi buraya popcorn yapacağım tekrar. bir, iki, üç zincir çektim. Yanına dört tane daha trabzan yapacağım. Bir kere daha ben popcorn e, yapma yöntemlerini göstereyim. Gerçi başa alıp da izleyebilirsiniz tekrar tabii ki ama e, yine de işimizi sağlama alalım. Şöyle çektim. Şuradan battım. Böyle çektim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Buraya battım. bir, iki, üç, dört, beş. Eğer biraz önce yaptığımı hep şeyde zincirli de gösterdiğim için burada da göstereyim. Trabzanın şurasından batıyorsunuz. Tepesinden ve çekiyorsunuz. Şöyle. bir, iki, üç, dört ve bir de diğer taktiği göstereyim son kez. beş trabzanımı yaptım. Döndürdüm. Battım şu trabzanın üstünden. Bağladım ve dört zincirimi çektim. Şimdi bir tane daha buraya yapıyorum popcorn. Ben el alışkanlığı dört zincir çektim ama şimdi şuradaki şu boşluğu yapacağız. Buraya da on zincir çekeceğiz. dört zaten çekmiştim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve hemen e, şurada da gördüğünüz gibi bir sonrakine atlıyorum ve şuraya atlayıp popcornumu yapıyorum.
Popcornumu yapıyorum. dört zincir. Hemen yanına üç popcorn daha yapıyorum ve bir kere daha köşeyi gö- göstermek için döneceğim. Dördüncü popcornumu da yaptım. Şimdi ikinci köşemizi yapacağım. Şöyle buralar köşe olacak gördüğünüz gibi. Bunun için yine on zincir çekiyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve boşluk bırakmadan hemen buradaki boşluğa batıyorum. Ve buradan popcornumu yaparak devam ediyorum. dört popcorn'dan sonra bir kere daha böyle, e, on zincir koyacağım. Ve sonra tekrar dört popcorn daha yapacağım. Bunu da bitirince görüşürüz. Şimdi, e, üç köşemi yaptım. dördüncü köşeye geldim. Yani dört, e, popcornumu da yapıp bir tane bağlama zincirimi çekmiştim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi de çektim. Doğrudan şu popcorn'un üstünden batıyorum ve geçiriyorum. Ve dördüncü sıramızda böyle tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi dört köşe, dörder popcorn. Hemen bu boşluğa geçeceğim. Böyle ipimi geçirdim. üç zincir çektim. Ve burayı dört, beş trabzan. Hemen popcornumu yaptım. Bir de zincir çektim. üç zincir de üstüne. bir, iki, üç, dört, beş. Bağladım. Zincirlerimi çektim.
Ve sonuncu popcornumu yapıp bir zincirle bağladım. Şimdi köşeye geldik. Bu sefer iki zincir çekiyorum. Yani bir tane burada çekmiştim. Onunla birlikte üç oldu ama siz kafanız karışmasın. Onu zaten her popcorn'un sonunda bir zincir çekeceksiniz. Onun dışında burada iki zincir çektim. Buraya geldim ve bu boşluğu şimdi altı tane trabzanla dolduruyorum. üç, dört, beş ve altı. üç zincir çekiyorum ve tekrar aynı boşluğa altı tane trabzan dolduruyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. iki zincir çekiyorum yine. Bu boşluğa geçip beş trabzanımı yapıp popcornumu yapıyorum. üç tane popcornumu yaptım. Bir zincirle bağladım sonuncuyu. iki zincir çektim üstüne ve hemen bu boşluğa tekrar altı trabzan, altı, üç zincir ve tekrar altı trabzan yapıyorum. iki zincir çekeceğim. Buraya popcornlarımı yapacağım ve bu diğer iki, iki köşeyi de burada nasıl yaptıysam o şekilde yapıp tamamladığımda size döneceğim. Son köşemi de yaptım. <clears throat> Şimdi burada iki zincir çekiyorum ve bu popcorn'un üstünden batıyorum. Aldığım ipi doğrudan çıkartıp bağlıyorum. Hemen bu boşluğa geçtim. üç tane zincir çektim ve buraya popcorn yapıyorum. Zincirle beraber beş tane trabzanımı yaptım.
bir, iki, üç, dört, beş ve şöyle battım, ipimi çıkardım. Bir bağlamak için üç tane de zincir çektim. Pardon, pardon, iki tane zincir çektim. Bir bağladım, iki tane zincir çektim. Gördüğünüz gibi popcorn sayısı giderek azalıyor. Yani beş, dört, üç ve burada ikiye düştü. Şimdi buraya geçerken doğrudan bunun üstüne geçmiyorum, trabzanın üstüne. Hemen bu boşluğa bir tane arttırmak için trabzan yapacağım. Ve her trabzanın gözünden, yani üstünden batıp birer trabzan yapacağım. Bu üçüncü trabzanım. dört, beş, altı ve yedi. Şimdi boşluğa bunun yanına iki tane daha trabzan yapacağım. Burada yani dokuz tane trabzanımız olacak. iki zincir çekiyorum. Pardon, üç zincir çektim. Ve hemen buraya iki tane trabzan. Her trabzanımızın gözünden birer tane trabzan ve son olarak da bu boşluğa bir trabzan yapıp iki tarafa da dokuzar trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Hemen buraya geçip iki tane popcornumu yapıyorum. Diğer köşeleri de aynı şekilde dokuzar trabzana çıkartacağım. Ve e, bu sırayı da bitirince görüşürüz. Son köşede dokuzuncu trabzanımı da yaptım. iki zincir çektim. Bu popcorn'un üzerinden batarak bağlayıp son boşluğa geçtim. Burada artık tek boşluk kaldı, görüyorsunuz. üç zincir çekip buraya bir tane popcorn yapacağım.
iki, dört, beş döndürdüm. Üçüncü zincirden battım, ipimi alıp geçirdim. bir, yani bir tane bağladım ve iki zincir daha çektim. Toplam üç zincir. Bu boşluğa battım. Bir trabzan. Her trabzanın üstüne birer trabzan ve boşluğa da iki trabzan daha yaptım. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki trabzana çıkmış oldu. üç zincir çektim. Boşluğa iki tane trabzan ve her trabzanın üstüne birer trabzan. on bir, bu da on iki. Şimdi tekrar iki zincir çekeceğim. Popcorn ve buralara on iki, üç zincir, on iki trabzan şeklinde döneceğim. Tamamını yapacağım ve zaten artık sona yaklaşıyoruz. Yalnız yaparken sayarak yaparsanız daha iyi olur ki daha sonra, e, eksik fazla çıkmasın, birleştirmede sorun yaşamayın. Ben devamını yapacağım ve döneceğim. Şimdi, e, iki zincir çektim. Popcorn'un üstünden bağladım. Bu ana kadarki motifimizin görünüşü de bu. Şöyle. Şu zincirin üstünden batarak içinden geçirip bir ve iki kere geçtim. Hemen buradan üç trabzana yaptım. Ya üç, e, zincir çektim. Bunu bir trabzan olarak sayıyorum ve bu trabzanın gözünden batarak trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Şu anda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane trabzanım var.
bir, iki, üç zincir çektim. Aynı şekilde buraya da şu boşluğa yaptığım bir trabzan dahil on beş trabzan yapacağım. İki tane bu boşluğa, bir buraya, on beşinci trabzanımı yaptım. Şimdi doğrudan hemen bu boşluğa geçiyorum. Bir trabzan yapıyorum ve devam edip bunun yanına on dört trabzan daha yapacağım. Bütün bu sırayı bu şekilde, e, tamamlayacağım. Sıranın sonunda tekrar görüşmek üzere. Sona geldim. Zincir çekmeden buradaki bu başlangıç zincirimin üçüncü zincirine batıyorum ve burayı bağlıyorum. Bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen ilk trabzanımızın gözüne batıyorum ve sıra boyunca, e, trabzanlarımı yapıyorum. Köşeye geldim. Buraya bir, iki trabzanımı yapıyorum. üç zincirimi çekiyorum. Tekrar iki trabzanımı yapıyorum. Ve bu sırayı boydan boya, e, şey trabzan gidiyorum. Tekrar köşeye geldim. İki zincirimi de yaptığımda sayıyorum burayı. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört tane toplam trabzanım oldu. Her sırayı otuz dört trabzana tamamlayacağım ve bir sonraki sırada görüşeceğiz. Sona geldim. Burada on yedi tane trabzanım vardı. Bunu da şimdi on yediye tamamlıyorum. Burada iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane trabzanım var. Son iki trabzanın üstünden de battım ve bu üçüncü zincire batıyorum, bağlıyorum. Tekrar üç zincir çekip üste geçiyorum. Hemen bu trabzanın üstünden devam ederek, yani bir sonraki trabzanın üstünden devam ederek sıra boyunca trabzanlarımı yapıyorum. Köşeyi de yaptım. Sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz tane trabzanım var. Yani burada otuz sekiz tane trabzanım olacak. Bunun iki katı. Hemen burayı da yapıyorum ve, e, sonunda bakarız doğru mu? Bu sıramızı da bitirdik. Sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz. Ve bu şekilde devam ederek bu, e, sırayı da tamamladığımızda motifimizin, e, sonuna gelmiş olacağız. Bitmiş hali de böyle gördüğünüz gibi. Ben şimdi bir sonraki videomuzda hemen çekeceğim, onu da hemen üstüne yayınlayacağım zaten bunu yayınladığımda da. Bunun birleştirmesinin nasıl yapılacağını göstereceğim için bunu tamamlamıyorum. Ee, sonraki videomuzda merak edenler için, e, görüşmek üzere diyorum. E, Facebook'tan, Instagram'dan, e, Örgücü Şirin'i takip etmeyi unutmayın. Ve videomuzu beğendiyseniz de hemen alttaki abone ol butonuna basın. Abone olun, bildirimleri açın ki, e, sonraki videolarımızda kaçırmayın. Şimdilik hoşça kalın.